Also böyle bir şey duymadım. Bilmiyorum, haberim yok yani, sizden duyuyorum. Böyle bir şey çok saçma bir şey yani bence. Hani Almanya, şimdi ben Türkiye üzerinden bir şey beğendiğim zaman, yani Facebook'ta, Instagram'da Türkiye'de doğru olduğunu, burada yanlış olan bir şey beğendiğim zaman bu da şey özgürlüğü kısıtlama şeyine giriyor aslında. Ben istediğimi de beğenirim, istediğim ideolojiye de sahip olabilirim. Sonuçta burada Meinungsfreiheit diyorlar, yani düşünce özgürlüğü diye bir şey var. Hani böyle bir şey hani yasaya girerse bile bence çok yanlış bir şey yani.
Yani güzel bir yasa değil. Sonuçta o zaman hani nerede özgürcülük derim yani. Böyle bir yasa gelirse o zaman muamma yani, nerede bu özgürcülük diye düşünürüm tabii ki de bir vatandaş olarak. <laughs>
Abicim şimdi şöyle düşün. Adamlar demiş ki mesela şu politikan grup ya da şu şey yasaklanmış. Sen de onlara göre propaganda yaparsan tabii ceza yersin. Şimdi Türkiye ile Almanya'nın durumu başka. Hani ki burada yasak olan şeyler zaten öbür ülkelerde de yasak. Onun için hani fazla fark etmiyor. Mesela ben bugüne kadar Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta ne yaptıysam, ne beğendiysem, ne beğenmediysem, ne yazdıysam, hangi devlete karşı bana devletten hiç ne bir kağıt, ne bir uyarı, öyle bir şey hiç daha görmedim yani. Ben bu durumları sadece Türkiye'de duydum. Hani mesela burada arkadaşlar Facebook'a bir şey yazmış, Türkiye'ye gittiler. Sınıra girmeden polisler çekiyor, soru soruyor. Hani öyle bir şey burada göremezsin.
Aslında değil yani. Ya çünkü sınır dışı edilmek bence büyük bir konu. Başka yasaklarla veya bir başka bir uygulamayla insan gelebilir ama sınır dışı edilmek bence biraz fazla.
Şimdi şöyle bir şey, konuya bağlı. Şimdi çeşit çeşit konular vardır. Bugün misal Almanya'da pasaport almak istiyorsan Yahudi katliamını kabul etmek zorundasın yani. Oldu demek zorundasın. Almanya'nın yani Yahudilere yaptığı şeyi kabul etmek zorundasın ki ama pasaportu versinler. Yoksa vermiyorlar. Ama terör şeyi yani sınır dışı bence yanlış. Cezası vardır, evet doğru. Terörle karışanları tabii ki cezalandırabilirsin ama şey yapıyor diye yani bir işaret yapıyor diye bence yanlış yani.
Buna da pek <laughs> inanamıyorum, inanasım gelmiyor. Sonuçta Almanya şey bir ülke, hani her şey açık olan bir ülke. Hani her konuda kendi, hani şöyle diyeyim, kendi şahsi düşüncemi söylüyorum. Kendi dinini unutmuş bir ülke olarak daha çok gurbetçilere yardım eden, doğanlaşan, işte sorunlarını çözmeye çalışırken kendi devletini unutmuş bir ülkede böyle bir şey pek mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii ki de haklı sorarsanız tabii ki de yanlış bir düşünce. Yani böyle bir şey olmaması imkansız. Bir de olmayacağını düşünüyorum. Yani eğer böyle bir şey yola sokarsalar, gerçekleştirmek istiyorsalar pek uzun sürmeyecektir. Çünkü çoğu insan karşı gelecektir diye düşünüyorum.
Ya bu da çok genel gene. Yani böyle Yani Türkçe nasıl denilir bilmiyorum ama sadece şöyle olunca bu böyle olur demek bence doğru değil hiçbir zaman. Yani böyle siyah beyaz düşünmek. Yani maalesef uygun olduğu zamanlarda oluyor bazı şeylerin. Ama bence her zaman daha dikkatli bakıp insandan insana karar vermek gerekiyor. Yani kesinlikle hiçbir zaman şeye katılmıyorum. Yani böyle bir yasa olsun, herkes için geçerli olsun. O kişinin ne yaşadığı veya nereden geldiği falan hiç bunlar önemsiz kalsın falan. Bence bu doğru bir şey değil.
Onu duydum yani çok çok garibime gitti. Yani bence insanları buraya, bu ülkeye almadan önce belki bir ona göre bir hazırlasalar, değil mi yani? Şimdi bu sağcıların mecburiyeti tarafından olduğunu düşünüyorum. Kaynaklandığını düşünüyorum. Doğru bulmuyorum, hayır. Çünkü ben de burada doğup büyüdüm. Almanya'da doğup büyüdüm. Askerliğimi bile yaptım burada. Şimdi insan kendi kendine soruyor yani sizin gözünüzde hepimiz aynı mıyız? Yoksa şimdi bu yasa kimlere karşı kullanılmaya geçecek? Yani o açıdan iyi bulmuyorum. Çünkü bir yandan herkese özgürlük deyip de insanların özgürlüğünü böyle kısıtlıyorsan, ama öteki yandan da tabii ki buradaki azınlıklar herkes aynı şekilde yani rahat durmuyor. Adamlar bakıyorsun sokaklara iniyor, siyaset yapmaya başlıyor. Tabii ki sağcılar bundan rahatsızlar. Sokaklarında diyorlar bütün dünyanın affedersin krizleri burada yani yaşanıyor. Değil mi? Burada insanlar tartışıyor. Bu kadar diyeceğim.
Şimdi şöyle bir şey var yani insanın o zaman özgürlüğü kısıtlanıyor. Yani sen eğer fikrini sunmayacaksan, bir şeyi beğenmeyeceksen o zaman biz hiçbir şey yapmayalım daha iyi. Yani biz global dünyada o zaman oligarşların dedikleri işleri yapalım o zaman. Zengin bize neyi sunuyorsa, sistemi kuran bize neyi sunuyorsa yani bu bir nevi hani sen kendin yaşamayacaksın, başkası için yaşayacaksın. O yanlış görüyorum yani şahsen yani ben o tür şeylerin yani kısıtlanmasına falan karşıyım yani özgür olmak lazım. Sen de kendi fikrin varsa, benim de kendi fikrim varsa bunu ortaya sunabiliriz, tartışabiliriz, çözüm bulabiliriz ama bunu bir şekilde yani yurt dışı edeceğiz falan bu yanlış bir şey yani olmaması gerekiyor.
Bence doğru yani bir şeyi kasti beğenmek aslında ona hak vermek tabii ki. Özellikle sosyal medya anlayışı bu. Sosyal medya anlayışında bu olduğu için bence doğru. Bir şeyi paylaşmak ve bir şeyi beğenmek sonuçta birinin bir fikrini paylaşılmış ve o fikir doğrultusunda başkası da bu fikri benimsediği için de beğenmiş. Artık eskisi gibi değil. Özellikle sosyal medyada yapılan paylaşımlar vesaire çok dikkat edilmesi gereken durumlar. Yani dezenformasyondan tut başka yerlere de kadar sürüklenebilecek durumlar. O yüzden başkasının fikrini beğeniyorsak ona katıldığımızda ima olunabilir. Ha, direkt bu kalıplaştırılmış bir sebep olabilir mi? Bence değil ama birinin fikrine katılmakla beğenmek artık sosyal medyada aynı şey olduğu için ya burada da dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Beğendiğimize, yaptığımıza, her gördüğümüze inanmamaya, doğru araştırmaya. Yani terör olayları biraz farklı bir konu. Yani hocam şimdi terör çok farklı bir kavram. Yani sınır dışı edilebilecek kadar ciddi. Ha, bunun Eşik noktası sosyal medya mı? Bana kalırsa değil. Ama kişinin geçmişi bununla örtüşüyorsa bence mantıklı. Kişinin geçmişi örtüşmüyor veya genç bir kesim, o zaman bu direkt yapılabilecek bir çözüm değil yani. Direkt yapılabilecek bir adalet değil bence.
Ya o konuda bilgi tam olarak bir şey söylemiyorum. Çünkü yani Almanya'dasın, bilmiyorum. Şimdi biz de burada yabancıyız. Biliyorsun. <laughs> Bu terörle ilgili bu ondan bir şey diyemem. Bana bir açıklamam yoktur.